Merhaba değerli dostlar, ben Sevgi Önder, astroloji, tarot uzmanı, spiritüel danışman. Dün koçlarla Temmuz ayında neler var neler yok konuştuk. Şimdi ise boğa burçlarından başlamak istiyorum. Boğa burçlarında Haziran ve Haziran öncesinde yapması gereken iş alanıyla, aşk alanıyla ya da hanesiyle ilgili bir durağanlık, yani bir ilerle, ilerleyememiş kat edildi. Çünkü e, Jüpiter daha Ko, e, Koç burcunda olduğu için Boğa burcuna geçmesi Ağustos ayında bula, buldu, bulacağından dolayı bir durağanlık söz konusudur. Temmuz ayında e, Boğa burçlarımızda neler bekliyor? Karma bir şekilde bekler isek, evet, Temmuz'un ikinci haftasını beklemeniz gerekiyor. Temmuz'un ikinci haftasında işinizle alakalı, aşk konularıyla alakalı yahut da hane düzeniyle alakalı yoluna koymanız gereken olaylarınız olacaktır. Bunlar da sürpriz bir e, durumda gelişen olaylar gibi görünüyor. İsminin soy ismin içerisinde N harfi, S Ş harfinde kalbinizi kırmış yahut da sıkıntı yaşayabilmiş olabileceğiniz insan hayatınızda sizi üzmüş olsa dahi bununla ilgili sürpriz bir gelişmeler olacaktır. Haberiniz olsun. Bu da sizin için e, nedir? Sevinç gözyaşlarınıza boğulabilirsiniz. Bunlar da sevinç gözyaşlarıyla alakalıdır. Boğa burçlarına baktığımız zaman duygusal bir yöndesiniz bu aralar. Ama ve lakin inadınızdan da, gururunuzdan da, onurunuzdan da vazgeçmiyorsunuz. Biraz empati kurmanız gerekiyor Temmuz ayında. Empati zaman, empati kurma zamanınız gelmiş gibi görünüyor. Evet, maddiyatla ilgili beklentileriniz var. Bu beklentileriniz e, Temmuz'un ikinci haftasına kadar beklemenizi istiyorum. İşim yok Sevgi abla diyenler Temmuz'un ikinci haftasıdır. Tem, iş yeri açmak istiyorum. Artık belirli bir düzen kurmak istiyorum. Yahut da bir işte uğraşmak istiyorum ama kendime ait olsun diyorsanız lütfen Temmuz'un son üçüncü haftasını beklemenizin gerektiğini söylemek istiyorum. Kalbinizi kıran biri var yahut da siz onun kalbini kırmışsınız gibi görünse de e, kısa bir yolculuk yahut da karşılıklı bir empati kurarak ya da konuşarak kısa bir yolculuk ya da yol kat etme zamanınız gelmiş gibi görünüyor. Biraz inadınızdan vazgeçerseniz bu çok çok daha iyi olacaktır. Evli olan boğa burcu arkadaşlarım için şunu söylemek istiyorum. Hayatınızı dengelemişsiniz. E, bir düzene, ilk iki ay bir düzene oturtturamama, oturtturamadığınız mevzular, konular olmuş gibi görünse de hayatınızı düzene oturtturmuşsunuz. Tamamen Temmuz ayında rahatlayacağınız bir dönem olacaktır. Çünkü sizler boğalar olarak da Ağustos ayını bekliyorsunuz. Çünkü Ağustos ayı sizler için çok şanslı. Ondan sonrası, Ağustos'tan sonrası çok şanslı olacağınız durumlardır. Evet, dört tane mevzuyla, konuyla ilgili Temmuz ayında karşı karşıya geleceksiniz. Bu iki tanesi maddi olarak olabilir. Maddi konuda da üzülmüşlükleriniz var ama Temmuz ayında unutmayın ki E, ani bir hareketlenmeler, ani sürpriz olaylarla karşılaşacaksınız. Çünkü Temmuz ayı gerçekten de durağan bir durum olmuş. İki kişiyle ilgili iş konuşması yahut da iki kişiyle ilgili miras, mal miras, parayla ilgili bir mevzular konuşabilirsiniz. Bunlar da sizin negatif enerji, e, negatif yönde etkileyen konulardır, olaylardır. Evet, maddiyat tekrardan çıkmış. Maddiyatla ilgili bölmeniz gereken konular mı var? Yahut da bölmeniz gereken borçlar mı var? Bu borçlar biraz Haziran ayında seni sıkmış, e, sıkıntı yaratmış ama Temmuz ayında emin olun ki çok çok daha rahatlayacağınız dönemlerdesiniz. Evet, aşk konusuna gelirseniz aşkım var Sevgi abla diyenler de biraz inişli çıkışlı olmuş, fakat aşkım yok Sevgi abla diyenler için de Temmuz sonlarına doğru isminin soy ismin içerisine İ, E, R harflerinde biriyle tanışma olasılığınız çok çok yüksek. Bu gerçek aşka yönlendirir mi Sevgi abla derken empati, e, empati demişim pardon. Karşılıklı güzel pozitif enerji alabilirsiniz yalnızca. Bu aşka doğru ilerler mi ilerlemez mi şu an içerisinde belirli değil. Çünkü zaten boğalarda aşk olayında da Ağustos ayı var, iş alanında da var, bereket alanında da Ağustos ayı için var. Çünkü Temmuz ayı da Haziran kadar ne kadar duran olmasa bile duran bir nokta gibi görünüyor. Boğalar için evet düşünceli, stresli dönemleriniz olacaktır ama Temmuz Haziran'a göre daha daha güzel olacaktır. Haberiniz olsun diyorum. Hemen sağlık mevzusuna geçersek uyku düzeninize dikkat etmeniz gerekiyor. Uykularda sıkıntılarınız var gerekiyor. Ya iş yerinizde çok yoruluyorsunuz ya da ufacık bir konulara odaklanıyorsunuz gibi görünüyor. Sürekli boğalarda Temmuz ayı için maddiyat konuları çıktı ama lütfen enerjinizi yüksek tutun. Siz her taşın altından ne mevzular varsa kaldırabilecek bir güce sahipsiniz boğalar. Haberiniz olsun diyorum. Özellikle e, boğaz ya da işte e, gribal enfeksiyonlar, soğuk algınlığı gibi, uyku düzensizliği gibi konulara, mevzulara dikkat etmenizi istiyorum. Ha, bir de şunu söylemek istiyorum boğalar için. Mal miras olayı olan boğa arkadaşlarım için sanki ilerleyemiyor, kat edilmiyor gibi görünse de Temmuz ayında bir hareketlenme, mucize ya da sürpriz bir konularla bunlarla ilgili e, yaşayacaksınız. Çünkü burada ikili bir şekilde maddiyat olayı e, çık çıkmış. Bu da ya mal miras yahut da iş çalıştığınız yerde hakkınızı alamama yahut da işte çalıştığınız yerde bir üst mertebe ya da üst kademeye çıkabilme, maaşınızda zamla ilgili mevzular olabilir. Bu da sizi daha çok güçlendirecek ve kuvvetlendirecektir. Hemen aşk kartı çekelim diyorum boğalar için.
Zaten dedik ya, boğalarda tam takır, yani tam rayına oturmuş aşk olayı yok evlilik dışında olanlar için. Evet var, karşılıklı hoşlanma yahut da iletişim kurduğunuz biri var ama tamamen bir aşka dolanmış bir şekilde değil. Bunda şunu söylemek istiyorum. Ağustos ayını beklemeniz gerekiyor. Boğalar için özellikle şunu söylemek istiyorum. Temmuz ayı için ya Vedud'u sıkça söylemenizi istiyorum. Mesela Temmuz ayına girdiğinizde Temmuz'un biri, onu, yirmi beşi ve son aylarınıza doğru lütfen ya Vedud, ya Vedud, ya Vedud esmasını söylemenizi e, kalbinizden, içinizden, yolda yürürken nasıl söylemek isterseniz, yani ya Vedud gücümün kuvvetimin yerine gelsin. E, artık enerjilerimin, tükenen enerjilerimin geri gelmesiyle alakalı bir durumdur. Ya Vedud'de enerjiniz çok çok düşüyor, haberiniz olsun. Bu bir nazar olabilir ya da sizi üzen insanların en negatif enerjilerini alabilirsiniz diyoruz. Evet, boğalar için Temmuz ayında benden şimdilik bu kadar. Ne yapıyoruz? Kendinize uyanları alıyorsunuz. Uymayanları doğruca evrene gönderiyorsunuz. Allah'a emanet olunuz.